Hudutsuz Sevda fragman incelemesine hoş geldiniz arkadaşlar. Zeynep ve Halil İbrahim'i fragman sonrası konuşuruz demiştik. Bu açıdan güzel bir fragman geldi. Zeynep Halo'yu tehlikedeyken görüyor. Fragmanda öncesinde de Halo Fikret'e kardeşinin yanına gidiyorum demişti. Yani ikili arasında buzlar eriyor arkadaşlar. Bu bölümde Halo'ya kurulan tuzağı gören Zeynep artık Halo'yla barışabilir. Halo da kendi özrünü diler. Bu arada bence Halo bu tuzağı başında çözüp kurtulmalı. Şu sıra durmadan tuzaklara takılıyor çünkü. Yılmaz'a yakalandı. Düğünü öngöremedi. Şimdi de bu tuzağa yakalanırsa bu adam nasıl kimsenin geçemediği bir eğitimi geçmiş özel görevdeki bir asker sorusu gündeme gelir. Ha bir de bir teorim var. Arkadaşlar her şeyin arkasında Halo ve Fikret'in planı olabilir. Fikret normalde yapacağı hareketlerin tam tersi hareketler yapıyor ve bunları abartı yapıyor. Yani vurulan Rızvan'ın bile Halo'ya bu kadar düşman kesileceğini sanmıyorum. Bunun arkasında Yılmaz'ı ortaya çıkarmak için bir plan olabilir. Sonuçta bir ay boyunca aynı cezaevindeydiler. Belki orada bir şeyler olmuştur. Tabi yine de bu Temel'in öldüğü gerçeğini değiştirmez. Halo intikamından plan yapmış olsalar bile vazgeçmeyecektir. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Sağlıcakla kalın.